Fiat Egea aracımızda lastik basınç uyarısı veren ışık yandığında ne yapmalıyız? Onu konuşalım. Hemen lastik havalarımızı kontrol etmeliyiz. Lastik havalarımız eğer yeterli değilse aracımızı hareket ettirmeyeceğiz. Aracımızı bulunduğu noktada lastiğini şişirmeye çalışacağız veyahut da lastik değişimi gerçekleştireceğiz. Eğer lastiğimiz e, aracımızı hareket ettirmemize engel olmayacak şekilde ise o zaman aracımızı hareket ettirip e, en yakın hava basma istasyonuna giderek e, lastiklerimizi şişireceğiz. Lastik havalarımız otuz iki ya da otuz dört olursa e, bu lamba sönecektir. E, otuz ikinin altındaki hava e, yeterli olmayacaktır. O yüzden en az otuz iki hava basacağız. Sonrasında eğer hala da ışığımız sönmediyse direksiyonumuzun sol kısmında yer alan e, lastik basıncını resetleyen düğmeye basılı tutacağız. Ve basılı tuttuğumuz zaman da ekranımızda şöyle bir yazı yazacak. Basılı tutuyorum. Evet, reset kaydedildi. Bu sayede e, lastik basınçlarını resetlemiş olduk ve e, uyarı ışığımız sönecektir. Şu an benim sönmemesinin sebebi aracım şu an çalışmıyor. O yüzden.